Arkadaşlar selamünaleyküm. Dün gece buraya geldik biliyorsunuz. Yattık. Keçi doğum yapacak diye ama e, hayvan daha doğum yapmadı. Yani bayağı da bekledik çünkü hayvan bayağı rahatsızlandı. Döndü dolaştı falan. E, yapmadı. Bugün gene geleceğim. Ben de bugün e, size bu biliyorsunuz hünkârı güvercinleri ilk paylaştığımda e, dört taneydi. Bunlar zaten paylaştıktan sonra yumurta yaptılar. E, iki tane yumurta yaptılar. İki tane de yavru çıktı arkadaşlar. Yalnız yuvayı mı kıskanmışlar ya da ne yapmışlar bilemiyorum. Geçenlerde geldiğimde yavrunun biri herhalde yuva için kavga etmiş kuşlar ki yavrunun biri taşı dışarıdaydı. Yuvadan atmışlar yani yavruyu. O da soğuktan herhalde üşümüş. Aldık ısıttık falan ama o yavru öldü. Tek yavruyu büyüttüler. Bize bir tane yavru çıkardılar maşallah. O da bayağı büyüdü gördüğünüz gibi. Yani hünkâri kuşlarımız da bize bir tane yavrularını alabildik. Olsun. Bir olsun bizim olsun dedik. Çok güzel bir yavru. O da e, bayağı bir büyüdü, tüylendi. E, dün dün işte bayağı bekledik. Gece saat on ikide bir gittim baktım. Hayvanı kontrol ettim. Evet bakın böyle kavga ediyorlar. Bu ikisi erkek. Yuva içinde böyle kavga ediyorlar. Ondan sonra olan yavruya oluyor. Allah Allah oğlum neyi? Neyi bölüşemiyorsunuz ya? Derdiniz ne ya? Derdiniz ne arkadaş? Kocaman yuva. Evet. Evet. Dün işte bayağı bekledik maalesef. Doğum olmadı. Evet. E, biz de bugün fırsattan istifade size hünkârilerimi de göstereyim. Artı yavrusunu da göstereyim dedim. Burada böyle bekliyor bu da. Ana anne bakıma muhtaç. Annesi babası buna bakacak da karnını doyuracak işte.
Evet. Ocak ayındayız. Kar yok. Güneşli bir hava var. Gördüğünüz gibi. Güneşli bir hava var. Tavuklarımız. Şunları hava deliğe bıraktım. Bunları özel olarak çekeceğim size. Ligorinler. Spekletler. Gösterip geçeyim şu anda. Evet. Karşı yamaçlarda kar var ama buralara yağmadı. Paşa burada. Paşa. Gel oğlum. Heh, gel oğlum. Gel. Evet arkadaşlar, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, İnşallah daha güzel ve daha açıklayıcı videolarla karşınıza geleceğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.